O göz dediğimiz zaman zaten onu biliyorsunuz. Başka Türkiye'nin öyle bir gözü yok. O iri, sürmeli, kahverengi, güzel gözleriyle. Rabbim çok çok uzun ömür versin herkese. Ama çok yas tutacağız onu kaybettiğimizde. Çok yas tutacağız. Yani
Türkan Şoray'dan bahsediyorsun.
siz öyle anladınız ama ben de
Bir dakika, bunlar kodlama değil, bunlar kesin olan hiçbir şey yok. Sağlığıyla alakalı Türkan Hanım da şu anda mı geldi?
yok, kalp birden. Birden. Yok, bunu ben üç aydır bunun çalışmasındayım. Çok da dualar ediyorum. Nasıl isimler önümüzde. Şimdi yıldız haritaları da var Selen Hanım.
Hı, evet.
Ee, yıldız haritalarına baktığımda, çalıştığımda e, gündemlerimizde şu an benim göz iriliği ve gözle alakalı ön planda olduğunu düşündüğüm kişi o hanımefendi. Ee, ama birden, sağlığında bir şey olduğunu düşünmüyorum, birden.